Diğer bir soru arkadaşlar, bu da hassas bir soru. Şirketlerin sosyal medyada ulaşım tarzı, yani web sitesi olmalı mı? Sosyal medya hesapları olmalı mı? Diye bir soru var. Buradan bize sıkıntı çıkar mı? Bizim için aleyhimize mi lehimize mi olur? Çok bilgi paylaşmalı mıyız? Gibi bir soru var. Arkadaşlar, web siteniz ve özellikle ve özellikle şirket yetkilisine en çabuk ulaşılabilecek telefon numaraları şirketin web sitesinde, adresinde olmalı. Ya düşünün ki çekiniz kopyalandı. Düşünün fatura düzenlendi. Ya bunları, yani şirkete zarar verecek şeylerin size ulaşması için hem sosyal medya hesaplarınız olmalı, hem mali bilançolarınız her zaman elinizin altında olmalı. Biliyorsunuz daha önce bazı kanunlar istinaden web sitelerde bunların yayınlanması zorunluluğu vardı. Tabii bu kanunlar belki geride kaldı, belki uygulanmadı, bilemiyorum. Ama size çabuk ulaşılmalı. Özellikle şirket yetkililerine çabuk ulaşılmalı. Tehlikelere karşı her zaman aktif olmalısınız.